Abi bu sap değil. Gerçekten bu sap değil. Bakın şu gördüğünüz. Abi normalde bu disko topu, disko topu. Herkes buna sap diyor. Bu sap map değil, oraya niye koydunuz demeyin. Ben bunu ses yapıyor diye açtım. Buraları böyle pavyon zannetmeyin. Şimdi asıl konumuza gelelim. Google'a Tosun yazıyoruz. Arkadaşlar 911, 155, her neyse FBI polis 2 gündür peşimde. Ya gerçekten ben şu adama benziyor muyum? Tosun yazdığımızda başta bir dana çıkıyor, o değilim tabii ki. Ya şu adama gerçekten benziyor muyum ya? Ya ben bu adama nasıl benzeyebilirim? Böyle bir adama bak şurada. Ya şu fotoğraftaki bir adama nasıl benzeyebilirim anlayamıyorum. Bir kere şu bir. Bu adam, bu herhalde gençlik fotoğrafı. Bütün Türkiye'yi dolandırmış. Bu bir. Ben dolandırmadım. İkincisi olarak bu adam karılarla kızlarla takılıyor. Ben bu kadını tanımıyorum. Gerçekten bunun kim olduğunu bilmiyorum. Kimdir, kimindir, necin kızıdır filan bilmiyorum.
Avradın kim, avradın nereli, necidir, budur.
Gördüğünüz gibi bir tane kadınla 50 tane fotoğraf çekilmiş. Bir de bu adam kaçak oluyor. Nasıl kaçaksa artık. Hani her şeyi buluyorlar ama bu adamı bulamamışlar. Bütün Türkiye'yi dolandırmış. 3 olarak da ben böyle bir yat hayatımda daha ben yatağa, gemiye hiçbir şeye binmedim. En fazla havuza gitmişimdir. O da Ankaralıyım. Ankara'da deniz yok. Ankaralıyım, yüzmeyi bilmem ama çok gemiler yakarım hesabı. Yani o yüzden gerçekten Tosun değilim artık. Çok yazmayın yayınlarda, yorumlarda, her yerde yazıyorsun. Abi şu adam aynısı diyorlar ya bana, aynısın diyorlar ya. Şöyle bir bakıyorum, sağ tarafta da kendime bakıyorum. Abi benzemiyoruz ya. Benziyor muyuz arkadaşlar? Gerçekten bilmiyorum. Tosun hakkında bilgi. Tosun bilgi. Çiftlik bank. Yalçın Tosun Mosun çıktı oğlum. Dolandırıcı diyor lan. Arkadaşlar gerçekten kimseyi dolandırmadım. Tosun da değilim. Buna burada bir son verelim. Emre Atıcıyım. Kendi halimde bir çocuğum, öğrenciyim. Bugün de Tosun'la ilgili size biraz bilgi vermek istedim videonun başında. Gerçekten Tosun değilim artık. FBI'lar, polisleri peşimize takmanıza gerek yok. Alo.
Alo.
Şu anda babam konuşacak. Müsait misin? Buyurun.
Kardeş sen bizim geline neden
Abi gerçekten Tosun'la ilgili bir bilgim yok. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Ama şu Tosunlarla ilgili bir bilgim, onlarla da bilgim yok. Şu Tosun da iyiymiş maşallah. Maşallah şu Tosunlar iyiymiş gerçekten. Ama bu Tosun'la ilgili hiçbir alakam yoktur. Kendisini tanımıyorum. Şimdi PUBG gameplay'imize geçebiliriz. Bu kadar. Bir daha da yorumlara ya da Facebook yayınlarına yazmazsanız sevinirim. Hadi bakalım. Göstermiyor. Güzel baydık onu. Abi bu aralar oyunda hileler çok artmış ya. Hileleri geçtim. Adam bulamıyorum oyunda. Öldüm ben. Abi kitim yok. Bu adam beni direkt nasıl fark etti ben onu anlamadım. Of bunlar kalabalık.
Abi bu adam hile. %1 milyon hile. %1,5 milyon bu adam hile. Koşuyor koşuyor. Koşuyor koşuyor. Ben çıkınca direkt oraya eğimi koyuyor. İlk başta anladım zaten. Bu adam ya, bu adam %1 milyon hile ya. Abi bana inanmayan varsa gerçekten şu anda ağla ağla diyen varsa izliyorum adamı ya. Bu adam hile. %1 milyon hile bu adam. İzleyelim bakalım hile mi değil mi göreceğiz. Evet, daha minibüsü görmeden direkt orada arabadan inip oraya fokuslanması peki. Direkt indi oraya fokuslandı. Direkt oraya fokuslandı. Bunda şey yok herhalde ya. Aimbot yok herhalde. Sadece wallhack var. Sadece görüyor yani. Bak bak oraya baktı. Bunda aimbot olsaydı. Evet, gördüğünüz gibi. Bir tane daha kanıt. Gördünüz arkadaşlar, arabaya bindi, gidecekti öbürkülerin yanına. Görmediği bir botu direkt arabadan indi, ona fokuslandı. Yani görüyorsunuz. Bir de yani hile değil diyenlere gelsin bu. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi One Man Squad modunda Erangel'dayız. Oğlum buraya neden kimse gelmedi dediğim anda 200 kişi düşecek, hiç merak etmeyin. Sabahtan beri hilecilerle uğraşıyorum. Abi gerçekten şu hilecilerden bıktım. Silah yok burada. Burada AVM falan veriyormuş. Ben burada oynamadım fazla. Ben oyunu biliyorsunuz bayağıdır oynamıyordum. Buralara da daha inmiyordum. Erangel'dan bıktım biraz. Burada AVM falan veriyor diyorlardı. Veriyorlar. Veriyor diye biliyorum zaten. Şuralarda biraz takılalım, AVM'mizi falan alalım da buraya adam inmedi. O nasıl olacak onu anlayamadım. Hadi abi verin şu AVM'mizi artık ya. Ver şu AVM'mi de ben gideyim. Ha bir şey oluyor. Ha bir şey oluyor. Yukarı çıkıyoruz. Oley. Çıkalım yukarıya. Abi yukarıdan izlemesi de bayağı bir zevkli ha. Üf, ben burada akşama kadar takılırım. Burası güzel. Güzel mekan burası. İşte AVM'yi nereden <laughs> veriyor onu bilmiyorum. AVM o zaman şu odada aynen. Oğlum ne kadar cahilim ya. Keşke ölsem. Daha hiç kilim yok. Bir de kimse ölmedi arkadaşlar. Neden öyle oldu? M4'ü güzel, M4'ü güzel yakaladık. Hani nerede AVM? Hani oğlum burada AVM çıkıyor diyor.
Abi AM verir misin? Aha, mekanizmayı etkinleştirdik. Tamam, bunu etkinleştirdik. Bir de şunu mu etkinleştireceğiz? Oğlum bu ne, nasıl bir saçma oyun oldu bu iyicene ya. Tabi hileleri görünce AVM'de şu ortada mı çıkacak? Aha. Sen kimsin abla? Vay vay ne avradım bunlar kim? Oğlum bunlar kim lan? Oğlum bu ne? Tamam güzel. İyi de benim canım var. Bir dakika ablacığım, ben bir can basabilir miyim? Ablacığım ben bir... Oğlum bu beni öldürecek. Vallahi öldürecek. Abla AVM'yi ver. Seninle mi uğraşacağız lan burada?
A few moments later.
Abi ben ne yaşadım? Gerçekten bu AVM için bu kadar uğraşılıyor muydu? Çok merak ediyorum. Bütün mermim bitti. Ben buna uğraşacağıma gidip durup çözeydim kardeş ya la. Oğlum bu ne saçma bir şeymiş la. Ben yemin ederim bunu hiç oynamadım. Bir daha da gelip buraya oynamam. Gelip buraya oynamam. Bu AVM için bu kadar uğraşılıyor muydu? Bütün her yere yerimizi ifşa ettik. Bütün mermimiz bitti. E oğlum biz bunu boşuna oynadık. Şimdi aşağı indiğimde beni fallafoş ederler valla. Ben gidiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Allah'a emanet.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Abi paraşütü açalım ki şöyle süzülelim şu taraflara doğru. Ana ben oğlum ben buradaydım lan. Ne ara buraya uçtum? Böyle bir lan bizim piramitler oynuyor demek ki. He oğlum ben harbi oyun gerçekten şu güncellemesini hiç bilmiyordum. Ama güzel oldu. Öğrendim, güzel oldu. Orada bir buggy varmış. Onu alalım. O zaman onunla gidelim artık, bir çatışmanın zamanı geldi. İnşallah mermimiz yeter çatışmaya. İnşallah ortada kalmayız. İnşallah adamlar gelip de bizim beynimizi patlatmaz. İnşallah 4 kişinin arasında kalmayız. İnşallah. Kankam tut o zaman. Ben abi AVM vermiş. Ya, o kadar uğraştık şunu almak için. Biraz oynayalım değil mi? Kankam sen mi geldin? Dur biraz mermi harcamayayım da. Şöyle döveyim. Mermimiz az zaten. Araba geldi. Şşş. Buraya araba geldi lan.
Bunlar ne yapıyor oğlum? Bunların kafası mı güzel? Bir tanesini aldım, orada bir tane daha var herhalde. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Anlayamadım ki bunları. Bunlar papaz mapaz ne şekiz. Bu adam durdu ileri bir yere. Anlayamadım bunların neci olduğunu. Şuraya duran o mu? Aynen o. Güzel. Onda da AM var. Ama ben onu fark edemedim. Onun nerede olduğunu gerçekten fark edemedim. Neredesin kankam? Ha gördüm lan, soldan oynuyor. Soldaki ağacın orada bir yerde gördüm en son. AMC burada mıydı? Şuradan bir bot giriyor. Botu salla. Vurdum bir AMC. AMC. Oğlum aklını alırım bak. Aha AMC sıkıyorlar. Hadi AMC çık oğlum. Sıçtın orada. <laughs> Nasıl sıçtın? Haha. Oğlum AMC AMC bize sökmez ulan. O AMC'den gidip biraz mermi alacağım. Şimdi güzel AMC'yi hallettik. Biraz bot istilasındayız. Birazcık. Millet çatışıyor ama ben hiç ses duymuyorum. Neden ses duymuyorum onu da anlamış değilim. Benden çok uzakta mı çatışıyorsunuz? Yani safe küçücük zaten. Nerede çatışıyor olabilirsiniz ki? Adamı bot sandım. Adam gerçek adammış ya la. Abi şurada bir enerji basayım. Bunun arkadaşlar arkasından gelir biraz sonra. Sis yok. Ne yapacağız bunlara? Abi ben aşağıdan oynayacağım. Ben bunlarla şu anda uğraşmak istemiyorum. Şu anda bir tırstım çünkü göremedim yanında arkadaşlarını. Onu bitirdim. Coversızım biraz ama. Adamlar biraz sonra önüme çıkacak. Reklamlardan sonra. Gelin lan. Gördüm adamı. Gördüm onu, güzel. En azından bir tanesinin yerini biliyoruz. Karşımda 3 tane adam var. Üçü de takım büyük ihtimalle. Yani üçü de aynı takımdalar büyük ihtimalle. İşte bu biraz kötü oldu. Şuraya bir bomba sallayayım. Belki şaşırırlar. Abi safe de şu köşedeymiş. Ben köşeden köşeden safe'e çıkmam lazım. Bunlar 3 takım büyük ihtimalle.
Gel oğlum. Bunlar 3 kişi. Daha demin vurduğum adamın arkadaşları. Gördüm adamı. Adam da beni mi gördü? Adam inşallah beni görmemiştir. Gördüyse sıkıntı. Bekliyor herhalde. Onu da baydım. Bayıldı mı o? Abi bir tane kaldı. Bir tanesi hayatta. Öbürlerini baydım. O da oradaydı da ona yakalayamadım. İnşallah öbürünü kaldırmamıştır. Abi seyfin ortasındayım. Şurada yatsam. Birisi gelse onu vururum. Öbürküsünde ayağa kalkar vururum herhalde. İkisi beraber gelmezlerse. Şöyle bir bombe. Onlar da sollu açı yapmazsa güzel. Şu anda C'ye basıp kalksam beni görürler büyük ihtimalle. O yüzden C'ye basmayacağım. O adamlar soldan da dolanabilir. Yerim aslında şu anda güzel. Safe'deyim de. Bekleyeceğim. Baydım birini. Bu işte ya. Bu ya bu. Güzeldi. Son fight güzeldi. Gerçekten güzeldi. Adamlar çıldırdı <laughs> beni. Yerimi göremedi ya, çıldırdı. Oha, hasara bak lan. Oğlum bu ne hasar? Bu ne sinir yeğidim. 17 kill'lik hasar vermişim arkadaşlar. 10 kill var ama. Yani 17 kill'lik hasar. Lan geri elmasa düştüydük, geri çıkmışız. O hileciler yüzünden düşmüştüm. Rank kasmıyorum bu arada. Hani kill'imiz az, onun için ya artık yapacak bir şey yok. Ama oyun heyecanlıydı. Lan o piramit midir nedir, onun şeyin içinde ne sıkıştım AVM'yi alacağım diye ya. Ama güzel yani, 17 kill'lik bir hasar bence güzel. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Heyecanlı geçti yine de. Şu son adamlar gerçekten çıldırdı. Ama arkadaşlar hani böyle yerimi anlayamadılar ya, daha güzel. Siz de böyle taktikler yapabilirsiniz. Orada C'ye bassam her türlü kafamı görürlerdi. O yüzden adam zıplaya zıplaya geliyor yerimi öğrenmek için.
Bu aralar hileciler var. Gerçekten oyundan biraz bezdiriyorlar. Ama hani ona rağmen size güzel videolar çıkartmaya çalışıyoruz. Umarım videomuz da hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse aşağıdan abone değilseniz abone olmayı, bir de videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.